Özellikle kış gecelerini söylüyor. Sen onu kısaltabilirsin. Neyle? Namaz kılmakla, ilim tahsil etmekle, konferans vermekle, ilim öğrenip yaymakla bu şekilde ifadeler var. Arkadaşlar yolda uzun. Biz de onun için bunu atfen diyorum ki biz de bunu boşuna geçirmiyoruz. Kiminizin elinde tesbih var ama ilimle değerlendiriyoruz. Çünkü mutlaka konuşmalarımızda bir hadis, bir ayet mevzu bahis oluyor. Konuşmacı gerek şekilde izah etti buradaki İslam Fakültesiyle olan bağlantımızda, konuşmamızda, yani bizim ağırlanış tarzımızı da dile getirdi. Bizi evet gönülden kabul etti. Ben hal hareketlerini öyle anladım, gördüm. Zaten onların kabul ettiği salonda yani birkaç çeşit meşrubat, hemen kocaman bir efendim sepet içerisinde buzları yığmışlar.
Buzdolabından daha
Ama biz sadece su içmekle evet sohbetimizi devam ettik. Yani onlar konuştu ve İngilizce aktarımıyla bizim tarafımızda olan şeyi de güzel bir üslupla kendilerine tebliğ edildi. Arkadaşlar, tabii son sözü bana lütfedildi. Ben söylemek durumunda kaldım. Şöyle başladım sözüme. Dedim ki arkadaşlar, hepimiz Hazreti Adem'in evet neslinden geliyoruz. İslam kardeşliği ayrı bir şey ama bir de ana baba bir kardeşliği, o da tamamen ayrı bir şeydir. Bu fakülte veya bizim fakültemiz ve dini hususlar için ilk önce kendimizi kurtarmamız ve ondan sonra kendimizi kurtarmaya çalışmamızın ötesinde biten, hani ana baba bir kardeş olarak, insani düşünce olarak bir de ahiret aleminde ki durum hususuna temas ettim. Yani ahiret alemi gözlerin yumulmasıyla, ölümle başlıyor. Ondan sonra da tabii diğer olaylar var. Mezarda kalış, ondan sonra kıyametle mezardan kalkış, herkes anadan üryan olarak mahşer yerine koşuş var, hesap var, kitap var. Ondan sonra cennetlikler cennete, cehennemlikler cehenneme ayrılıyor.
Ama cennet de ebedi, cehennem de ebedi. Bunun sonu yok. Cennetliklerin eşkalini, durumunu Kuran bize söylemiştir. Ve Kuran buyuruyor ki halidine fiha ebeda, orada müminler ebedi olarak kalacaklardır. Sonradan sonraki ayet-i kerimeyi Rüştü söyle bakalım. Seni dinleyelim. Halidine fiha ebeda. Evet, Rüştü mü söyledi bunu? Radıyallahu anhum ve radu'an. Yani Allah onlardan razıdır. Cenab-ı Allah onlardan razı olduğu gibi onlar da Cenab-ı Allah'ın verdiği cennet ve nimetlerinden razı olmuşlardır diye buyruluyor. Bu hitaba inşallah nail olacağız. Yani böyle bir, bunu orada söylemedim ama o manayı ifade eden ifadeleri kullandım. Dedim ki hizmetimiz mukaddes olma. Bu anlayış, bu niyet içerisinde olmalıdır. İnsanlığın selametine vesile olmalıdır. Bakın dünya kan gölüne döndü. Bosna daha önceden burada savaş gördü. Şu anda Gazze'de yani onlarca, on binlerce ölü var. 40 bine yaklaşıyor. Ama İslam böyle değil. İslam sulh dinidir. Selamet dinidir. Emniyet dinidir. Hayır ve hasenatı yaptırma dini. Onun için yüklendiğimiz misyonumuz çok önemlidir. Bu anlayışa hizmet etmek için burada varız. Bu itibarla tanışalım, görüşelim diye burada bulunuyoruz. Ve şu ayeti kerimeyi de söyledim. Bakınız. Evet, Cenab-ı Mevla buyuruyor ki Bismillah, inna halaknakum min zekerin ve unsa ve cealnakum şuuben ve kabaile lite'arafu. Ve sonra var mı devamı? Arkadan bana soruma cevap versinler. Geliyor. Cevap ne o? İnne ekremekum indallahi etkakum. Sadakallahu azim. Mevlamız buyuruyor. O bizi bizden daha iyi bildiği için buyuruyor ki ben sizi bir erkek ve dişiden yarattım. Kabilelere, milletlere ayırdım.
Lite'arafu, tanışasınız diye. Tanışmak önemli bir şey. Evet, tanışasınız. Biz de bu tanışmayı burada yapıyoruz. Onun için ziyaretimizin sebebi bunlardır. Ama ondan sonraki gelen ayette de sizin en üstününüz inne ekremekum indallah etkakum. En üstününüz Allah'tan en çok korkanınızdır. Takva sahibi olanınızdır diye buyurulmaktadır. Bu minvalde de devam ettik ve evet, yüklendiğimiz şeyin, vazifenin, misyonumuzun ağır olduğunu ve lakin karşılığında Cenab-ı Allah mükafatının evet niyetimize göre büyük olacağını haber veriyor bu ayetler muvacehesinde. Böyle bir konuşmamız oldu. Bunları size niye anlatıyorum? Yani biz bu ziyaretimizde tabiri caizse bir taşla ne yapıyoruz? İki kuş. Yani bir ziyaretle maddi ve manevi iki sevaba nail oluyoruz. Amacımız odur. Ondan sonra etrafı gözetiyoruz, bakıyoruz. Şu kainatı Cenab-ı Mevla nasıl yarattı diye düşünüyoruz. Nasıl insanlara faydalı olabiliriz? Evet. Amaç, gaye budur. Ama tabiatıyla bunu anlatmak iş ilk önce ilim ister, sonra da değil mi? Evet, imkan ister. Ecdat buralara kadar geldi. Bana enteresan duymadığım şeyler bu ikinci ziyaretimde aktarıldı. İçerisinde bu işe şahit olanlar var. Şimdi Fatih Sultan Mehmet Cennet Mekan buraları fethettiği zaman evet muhalefetle karşılaşmış herhalde cami yapma hususunda. Öyle mi Rüştü? Muhalefetle karşılaşmış. Bunu herhalde diğer şeylerin, değil mi, Hristiyanların ve neyse diğer, ondan dolayı bir muhalefetle karşılaştığı için evet 365 yani Gregorian takvimine göre şu anda kullanılıyor şey değil de İslam takvimine göre sene 351 gün olduğu için şöyle emir ve ferman etmiştir. Öyle mi Rüştü? Yanlış aktarmayın. Emir ve ferman etmiştir.
Evet. Burayı fethettim, ben bir komutanım, hele öyle demiştir. Bazı işler tabii komutanca olacak. Öyle yapar mısın, eder misin değil. Yapacaksınız, edeceksiniz. Otorite bu. Anlatabiliyor muyum? Ya size bu yaşlarda hem psikoloji, hem pedagoji, hem coğrafya, hem tarih anlatıyorum. Evet. Yani övünmek gibi de olmasın. Evet. <clears throat> Böyle demiş. Her gün, senin her günü bir caminin temeli atılacak her gün. Ama bir günde tabii bitmez bu iş. Ve o emir gereği hala devam ediyordu, öyle mi Rüstü, öyle mi dedi arkadaş? Yani o emir gereği 240 tane mi yapılmış? 300. Biraz sesini yükselt.
Yapılmış ama yapılmış ama sonradan yarısı
Ha. Yani 240 mı 340 tanesi yapıldı, öyle mi? Temeli atıldı veya yapıldı. Ha, 340 diyorlar. Tamamlandı, bakınız. Ne azim ne niyet. Değil mi? Allah inananların yardımcısıdır. Evet, yapıldı. Ama savaş döneminde bu hangi savaş döneminde? Bosna'nın elden, yani bu Yugoslav parçalanması daha önceler mi? Daha öncelerden yapılan savaş sebebiyle ki bu bir Haçlı meselesidir. Yani Hristiyanlık, İslam, evet ve tabi Yahudi meşreplilerin arasında olan bir savaştır. Öyle bir savaştır. Yıkılmıştır diyor. Elde kalanlar da böyle. Evet, o bakımdan bunu da sizlerle paylaşalım. Bu inançla buralara gelmişlerdir. Camileri yapmışlar, bunu bırakmışlardır. Arkadaşlar, işte bunları düşünüyorum. Ve ayeti tekrar okuyorum. Evet. Ve böyle buyuruyor Rabbimiz. Evet. Onlar Cenab-ı Allah'ın nurunu söndürmek istiyorlar. Evet. Liyutfe nurahum. Allah'ın nurunu söndürmek istiyorlar. Ama vallahu mütimmu nurihi velev kerihel kafirun. Allah Celle ve Ala Hazretleri Nurunu tamamlayacaktır kafirler istemeseler. Evet. Onun için ilahi senin nurun üflemekle söner mi? Kangren olmuş yaraya bıçak sürmek hüner mi, değil mi? Böyle bir yara vardı. Bunu ancak İslam tamir etmişti. Arkadaşlar bugün ziyaretten de mahrum kaldığımız, evet, Duna'nın kenarındaki olan o tekke, dergah. Bilmiyorum, bizim mihmandarımız orada olamadığımız için gidemedim. Belki paylaşmak nasip olmadı. Ama ben eski bilgilerimle söyleyeyim. Oraya gelen tekkede biz ilk geldiğimiz zaman ziyaret ettik. Çayını içtik. Oradaki ikramlardan işte çay diyorum hani. Ve oturduk. Hatırladığım kadarıyla da bugünkü yaptığımız zikir gibi bir kısa zikir yaptım. Öyle mi acaba? Yanılıyor mu? Yaptıydık. Fakat onun hikayesi efendim daha kısa, daha uzun neyse fark etmez. Kısa zikir olur. Onlarca, on binlerce zikirden daha güzel olur. Uzun zikir olur. Değil mi? O da bu başka olur. Onun için zikir, zikrullah ayrı bir şey. Ben fi tarihinde Eskişehir'deki ihvanlara bunu defaten söylemiştim. Bir zikir var. Evet, ne demiştim o zaman? Bir zikir, bir zikir. Evet, 1000 kerametten, 100 kerametten biraz daha, 1000 kerametten daha hayırlıdır. Yani bir zikir meclisi kadar evet olamaz. Ama değil mi? Öyle bir zikir meclisi ki, değil mi? Onlar için de böyle bir sözüm vardır. Şimdi söylediğimi tabi burada tekrar etmekten imtina ediyorum. Öyledir. Hakikaten keramet nedir? Evet. İlim erbabının, mürşitlerin evet kiremit olarak gördüğü, kiremit biliyorsunuz. Keramet eşit kiremit demişlerdir. Bizim mürşidimiz öyle demişler. Evladım, kerameti kastı kiremiti olsaydı, evet, onlar söylediği için aynı kelimeyi ben de kullanıyorum. İtlere atardım diyor. İtlere yani affedersin köpeklerime. Onlara atardım. Ve keramet hususunda da ne mürşitlerimizden bir olay vardır. Onu anlatmayayım burada. Zaten duymuşsunuzdur. Demek ki keramet değil aslında gaye, Allah'a vasıl olmaktır. Ve zikir ile yoğrulmaktır. Mesela evet hani değil mi? Dergahında güller açar, nasibi olanlar içer. Evet diye deniliyor ya. O nasibi olanlar içer.
İşte az önce de anlatıldı size. Zikirden sonra baktım ki bir hanımefendi orada duruyor gözlüklü. Selamun aleyküm dedim. Evet, şahidim de var, işte oradaydı. O meğer İngilizce de iyi biliyormuş ya. Ben yani gizli bir hazine maşallah. Tebrik ediyorum. Ben cidden öyle diyorum. Orada İngilizce olarak bugünkü zikrinizi çok beğendim mi dedim. Evet. Ondan sonra da biz oradan ayrıldıktan sonra zaten Cihat onunla uzunca bir konuşma yaptık. Ya zikir var, değil mi? Rağbet görmesi lazım. Orada gerçek olan bazı şeyler, zuhuratlar, bazı durumlar var ki hadis-i şerif gereğince orada tecelli etmiştir. Evet, dualarımızı Cenab-ı Allah kabul eylesin. İnşallah Buna'nın kenarındaki tekkeyi ziyaret edemedik ama onun canlı örneğini orada yaşadık. Meyus olmayın. Kederlenmeyin. Üzülmeyin. Ve la tahzenu. Evet. Mevlamız. Ve entumul a'levne in kuntum müminin. Eğer inanan müminler iseniz daha üstünsünüz. Bu hadisi tekrar, hadisleri tekrar düşünün, duaların manasını düşünün. Ben ne yapayım binlerce kerameti ya? Nazar-ı ilahi o meclisin üzerindeyse ben başkayı ne yapayım ya? Dünya benim neme gerek? Hor bakanlara, kör bakanlara. Değil mi? Allah anlayış nasip eylesin. Onların inkarlarını itaate, imana çevirsin. Hakkı hak bilip hakka uyanlardan kılsın diyorum. Tekrar sizleri Allah'a emanet ediyorum. Evet. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.